Bu parçada aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmuştur? Belge ve kanıta dayalı ilk uçuş balonla yapıldı. Bu tarihi olay 1783 yılında Fransa'da Montgolfier kardeşler tarafından gerçekleştirildi. Sıcak hava ile çalışan bu balon, insanlık tarihinde havadan ağır bir cismin kontrollü bir şekilde uçurulmasını sağlayan ilk araç oldu. Montgolfier kardeşlerin bu başarısı havacılık tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir ve sonraki yıllarda zipline'lardan modern hava taşıtlarına kadar pek çok gelişmenin temelini oluşturur. Bu cesur adım insanların atmosferin sınırlarını aşma hayalini gerçeğe dönüştürmüş ve havacılık alanında yeni bir çağın başlangıcını simgelemiştir. Montgolfier kardeşlerin bu uçuşu aynı zamanda bilim ve teknoloji alanında insan merakının ve yenilik arayışının bir göstergesi olarak da değerlendirilir. Montgolfier kardeşlerin sıcak hava balonuyla yaptıkları ilk uçuşun önemi. Neden önemli? Çünkü bir dönüm noktası olmuştur. Arkasından pek çok gelişmenin temelini oluşturmuştur. İnsanlara aslında atmosferin sınırlarını aşma hayalini gerçeğe dönüştürmenin kapılarını açmıştır. Bilim ve teknoloji alanında insanın merakını ve yenilik arayışının bir göstergesi olmuştur. Bu yüzden önemlidir diyor ve cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçadan kitaplarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bazı kitaplara ilk bakışta bağlanılır. Bu kitapta da beni vuran ilk cümle daha ilk sayfadaki insan kendini ne kadar az tanıyor olmuştu. Evet öyleydi. Okuyamayacağımı düşündüğüm kitap bana bunu içtenlikle fısıldamıştı. Kitaplar insana tam zamanında gelir zaten. Okur değildir kitabı seçen. Kitap tüm heybetiyle okurun karşısına dikilir ve beni şimdi okursan aslında kendini okuyacaksın der. Duyarsak onu ne iyi. Ama bazen okur kitabı erken kucaklar ve ona seslenmediği halde inatla alır. Zamanı gelmeden de okumaya başlar. İşte bu erken karşılaşmada kitap sessizleşir, tüm varlığını sermez okurun önüne. Kendini anlaşılmazlığın altına gizler, okuru sıkar. Zamanında okunmuş bir kitap insana kendisini anlatır. Evet, o zaman karşısına geçer, beni al, oku, kendini okuyacaksın der. Her kitabın kendine göre bir okunma zamanı vardır. Eğer erken okunursa kitap sessizleşir.
Vaktinden önce okunan kitaplar okuyucuya kendini kapatır. Çünkü kendini gizler, okuru da sıkar. Aslında kitabı seçen okuyucu değildir. Kitap gösterir kendisini okunmak için. Ne yapıyordu? Tüm heybetiyle okurun karşısına dikiliyordu. Kitaplar her durum ve zamanda okunmaya değer varlıklardır. Hayır, tam tersine her kitabın bir okunma zamanı var diyor. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada deniz koyunları ile ilgili yargılarından hangisine değinilmiştir? Suların derinliklerinde adeta pamuktan yapılmış bir oyuncak gibi duran deniz koyunları doğanın tatlı sürprizlerinden biridir. Tatlılıkları ve eşsiz görünümleriyle gerçek olduğuna inanmakta zorluk çekeceğiniz bu canlılar, denizlerin gizemli ve sevimli sakinleri arasında özel bir yere sahiptir. Deniz koyunları yaprak, sümüklü böcek veya tuzlu okyanus tırtılı olarak da adlandırılır. Boyları 5 mm ile 1 santim arasında değişen bu tatlı canlılar yaygın olarak Japonya, Endonezya ve Filipinler'de bulunur. Genellikle sığ sularda ve kıyı bölgelerinde yaşayan deniz koyunları özellikle yosunların üzerinde görülebilir. Kendi besinlerini ürettikleri bilinen deniz koyunları fotosentez yapar. Yeşil yaprağı andıran uzantılarında fotosentetik pigmentler bulunur. Dışarıdan herhangi bir besin almadıklarını, çünkü kendi besinleri kendileri üretiyormuş. Denizin derinliklerinde yaşadıklarına, tam tersine nerede yaşıyorlar? Sığ sularda yaşıyorlar. Sıra dışı bir görünüme sahip olduklarına, evet, tatlılıkları eşsiz görünümüyle gerçek olduğuna inanmakta zorluk çekeriz. Yani sıra dışı bir görünüme sahiptir. 1'e ve 3'e ulaşabiliriz. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Gelenekle ilişki kurmak dallı budaklı, yani ucu açık geniş bir konu. Edebiyat dergilerinde çokça tartışıldı. Yeniden uzun uzun konuşmaya gerek görmüyorum. Şu kadarını söyleyeyim. Kendinden önce yazılanı tanımadan iyi şair olunamaz. Gelenek dediğimiz şey, geçmişin belli bir döneminde oluşan, orada donup kalan tutum, yapı, biçim değildir. Bir milletin herhangi bir alanda şu ana kadar oluşturduğu değerler toplamıdır.
Bakın iddialı bir şey söyleyeyim. Nazım da, Necip Fazıl da, Necatigil de, Karakoç da Türk şiir geleneğinde önemli birer yapı taşıdır. Yunus, Fuzuli, Nedim ve Galip, Haşim ve Yahya Kemal gibi. Aslında gelenekle ilişki kurmanın öneminden bahsetmiş değil mi? Gelenekle doğru ilişki kurmadan iyi şair olunamayacağı burada açık açık söylüyordu. Kendinden önce yazılanı tanımazsan iyi şair olamazsın. Bu da eskiyle, gelenekle ilişki kurmakla alakalıdır. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Tiyatronun en önemli vazgeçilmez ögesi seyircisidir. Bir roman, şiir okuyucusu yalnızdır. Müzik de yalnız dinlenir. Tiyatro ise gücünü seyirciden alır. Seyirciye ulaşmayan bir tiyatro sanat değeri taşıyamaz. Bu mümkün değildir. Bir tiyatro gösterisi seyirci önüne her çıkışında yeniden doğmaz mı? Doğar elbet. Doğar ve yaşamaya devam eder. Burada yazar kendi düşüncesini okuyucuya empoze etmeye çalışmış ve bunu sorular sorarak içten bir anlatımda aktarmaya çalışmıştır. Bu yüzden burada tartışma vardır ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Modern Türk şiirinin gelişim sürecine göz attığımızda birçok şairin eserlerinde tasavvufi geleneğe sıkça başvurduğunu görmekteyiz. Bu geleneğin Türk Edebiyatı'nda köklü bir tarihe sahip olmasıyla birlikte modern dönemde de etkisini sürdürmesi dikkat çekicidir. Şairler tasavvufi temaları kullanarak eserlerinde derin bir içsel yolculuğa çıkarken manevi değerlere vurgu yapmayı tercih etmektedirler. Bu tercih insanın varoluşsal sorularına, ahlaki düşüncelere ve ruhsal deneyimlere odaklanan tasavvuf geleneğinin şiirin evrensel dilinde anlamlı bir yer bulmasından kaynaklanmaktadır. Modern Türk şairleri tasavvufi semboller ve metaforlar aracılığıyla duygularını, düşüncelerini ve içsel çatışmalarını ifade etme yolunu seçerler. Böylece gelenek ile modernite arasında köprüler kurarak zengin bir kültürel birikimin izlerini modern Türk şiirine taşırlar.
Tasavvufun etkisini modern Türk şairlerinin eserlerinde görmek mümkündür. Aslında modern Türk şiirinde de tasavvufi geleneğin olduğunu ve bunu yaparken aslında şairlerin içsel bir yolculuğa, manevi değerlere vurgu yaptığını anlatmıştır. Tasavvufi temaların manevi değerlere vurgu yaparak modern Türk şiirine zenginlik kattı. Çünkü kültürel birikimin izlerini modern Türk şiirine aktarıyor. Hem de zengin bir kültürel birikim vardır ve tasavvufi temalara manevi değerler açısından da vurgu yapmıştır ve Türk şiirine zenginlik katmıştır. Cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada Cevat Fehmi Başkut ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Cevat Fehmi Başkut, Türk toplumuna tiyatroyu sevdiren önemli yazarlarımızdan biridir. Kolay anlaşılan güncel konular üzerine kurgulanmış oyunlarında bir toplum portresi sunmaya çalışır. Biçim denemelerine de giriştiği oyunlarında bütün toplum katlarından ve her çevreden insanı tiplemeye çalıştı. Dış ülkelerde oyunu sahnelenen ilk Türk yazarı unvanını aldı. En bilinen eseri Buzlar Çözülmeden. Bugün hala birçok tiyatro topluluğunca sergilenmekte olup iki kez de sinemaya uyarlanmıştır. İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Enstitüsü'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Geceleri Bizi Kimler Bekliyor adlı bir röportaj kitabı ve birkaç roman denemesi vardır. Toplumun tiyatroya ilgisini artıran eserler yazdı. Türk toplumuna tiyatroyu sevdirdi. Tiyatro dışında edebiyatın başka alanlarında da eserler yazdı. Bir röportaj kitabı vardır. Ele aldığı konularla toplumu gözler önüne serdiği toplum portresi sunmaya çalışır, toplumu anlatmıştır. Sinemaya uyarlanan ve yurt dışında sergilenen oyunları oldu. Zaten yurt dışında oyunu sahnelenen ilk Türk yazarıdır ve sinemaya da aktarılmış Buzlar Çözülmeden isimli bir tiyatro eseri vardır. Eserlerindeki kişilerin abartılı tipler olduğu, tiplerin nasıl olduğu ile ilgili bir şey bilmiyoruz. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçaya göre Kuyucaklı Yusuf romanında okuyucuyu asıl etkileyen unsur aşağıdakilerden hangisidir? Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf romanı akıcı ve sıcak diliyle hemen dikkatleri çekiyor. Yazarın aşk, yoksulluk, taşra hayatı temalarını öne çıkardığı romanda Yusuf'un iç dünyası yansıtılıyor.
Dolayısıyla yapıt için psikolojik roman denmesinde bir mahsur yok. Çünkü yazarın tutumu bunu doğruluyor. Gerçekten de pek çok yerde bu tutum göze çarpıyor. Yusuf'un olaylar karşısında takındığı tavırlar, yaşadığı gelgitler roman boyunca okurda da var olduğundan okur yapıtı yıllardır aynı heyecanla okuyor. Romanın farklı bir konuyu işlemesi, okuyucunun kendini kahramanla özdeşleştirmesi. Şimdi Yusuf'un olaylar karşısında takındığı tavırlar, yaşadığı gelgitler roman boyunca okurda da var olduğundan okur yapıtı yıllardır aynı heyecanla okuyor. Yani aslında okuyucu Yusuf'la özdeşleşiyor. Yani onun duygularını o da yaşıyor. Empati duygusuna bürünüyor. Bu yüzden de yıllardır aynı heyecanla okunuyor. Cevabımız da B şıkkıdır.